Merhabalar, Kronik Rehber kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hepimizin kafasını meşgul eden o büyük soruyu masaya yatırıyoruz. 1,5 milyon liraya alınabilecek en mantıklı araç hangisi? Biliyorum, piyasa o kadar karışık ki bu sorunun cevabı gerçekten zor. Ama merak etmeyin, bugün bu konuyu enine boyuna inceleyeceğiz. İşte tam da bu sorunun cevabını bulmak için buradayız. Sizin için oturduk, uzmanların ne dediğine baktık, piyasayı şöyle bir taradık ve şimdi en mantıklı seçenekleri bir bir önünüze getireceğiz. Tamam, hadi o zaman direkt konuya dalalım. Şimdi bu bütçeyle yola çıktığınızda karşınıza çıkan ilk ve belki de en önemli yol ayrımı şu. Gıcır gıcır 0 kilometre daha küçük bir araba mı alacaksınız yoksa az kullanılmış temiz dediğiniz bir üst segmentten daha büyük bir araca mı yöneleceksiniz? Aslında olay tam olarak şu. Bir yanda B segmenti sıfır arabanın getirdiği o müthiş bir kafa rahatlığı var, değil mi? Garantisi devam ediyor, ilk sahibi sizsiniz, sorun beklemiyorsunuz. Diğer yandaysa C segmenti var. Yani daha fazla alan, daha iyi konfor, daha zengin bir donanım sunan ama işte 1-2 yaşında bir araba. Bütün mesele sizin bu dengede nerede duracağınız. Peki 0 kilometre tarafında ne gibi seçenekler var? Listeye baktığımızda Hyundai i20, Renault Clio, Fiat Egea ve Egea Cross, Opel Corsa, Honda City gibi piyasanın en çok satan modellerini görüyoruz. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken bir detay var. Bu araçların önemli bir kısmı hani o meşhur, performanslı ve titreşimiyle bazı kullanıcıların kafasında soru işareti bırakan 3 silindirli motorlarla geliyor. Bu aklınızın bir köşesinde bulunsun. Şimdi gelelim işin en heyecanlı kısmına, yani ikinci el C segmenti seçeneklerine. Önce hatchback ve sedanlarda ne gibi harika fırsatlar var, gelin onlara bir bakalım. Ve burada karşımıza çok ilginç bir tablo çıkıyor. Citroen, Opel, Renault, hatta Nissan, bu markaların birçoğunun kaputunun altında aslında aynı motorlar var. Hani şu çok yaygın olan 1.2 PureTech ve 1.3 TCe motorlar. Bu durum maliyet açısından güzel bir şey olsa da bizi çok kritik bir yere getiriyor. Bu motorların artık herkesin bildiği bazı kronik sorunları. Bu arabayı alırken bunu bilmek zorundasınız diyorlar. Aynen öyle. Evet, bu araçlar fiyatına göre müthiş özellikler sunuyor olabilir ama alacak kişinin meşhur triger kayışı problemi gibi potansiyel sıkıntılara karşı uyanık olması lazım. Yani bilinçli bir alım yapmak burada hayati önem taşıyor. Rakiplere şöyle bir yan yana bakınca durum daha da netleşiyor. Mesela Citroen C4 ve yeni Opel Astra L aynı motoru paylaştıkları için benzer riskleri de beraberinde getiriyor. Ama Ford Focus 4, işte o burada biraz ayrışıyor. Hem kendini kanıtlamış 1.5 dizel motoruyla hem de daha sorunsuz olarak bilinen tam otomatik yani tork konvertörlü şanzımanıyla adeta güvenli bir liman gibi duruyor. Aradaki en temel fark da bu zaten. Tabii ki liste sadece bu modellerden ibaret değil. Diğer sağlam adaylara baktığımızda inanılmaz yakıt ekonomisiyle öne çıkan bir 2020 model Toyota Corolla Hybrid var. Ya da pratikliğiyle bilinen Skoda Scala. Veyahut hem performanslı benzinli hem de daha sağlam dizel motor seçenekleri sunan Megane 4.
Gördüğünüz gibi her biri farklı bir beklentiye hitap ediyor. Haydi, şimdi de piyasanın en sıcak, en popüler segmentine yani G-SUV'lere geçelim. Bakalım uzmanlar bu bütçeyle bu segmente neler alınabileceğini söylüyor. C-SUV pazarı gerçekten ateş gibi, rekabet çok yüksek. Ama güzel haber şu ki 1,5 milyon liralık bir bütçe bu segmentte oldukça yeni ve çok çekici kapılar açıyor. Hani başta konuştuğumuz o neredeyse yeni stratejisi var ya, işte aracın yaşı ve donanımı açısından en çok parladığı yer tam olarak burası. Gelin en çok aranan 3 modeli şöyle bir karşılaştıralım. Bir tarafta Ford Kuga'nın genç yaşı ve müthiş fiyat performans dengesi. Diğer tarafta 3008'in o şık, ikonik tasarımı ve tabii ki Nissan Qashqai'nin yıllara dayanan popülerliği. Hepsinin kendine göre artıları ve eksileri var. Ve işte uzmanlardan birinin özellikle altını çizdiği kilit nokta. Bu bütçeyle alabileceğiniz en genç, fiyat performans oranı en yüksek C-SUV, Ford Kuga olarak öne çıkıyor. Düşünsenize, rakiplerine göre ortalama 3 yaş daha yeni bir arabaya sahip oluyorsunuz. Bu gerçekten de çok büyük bir avantaj. Diğer popüler SUV'lere de hızlıca değinelim. Mesela bir Tiguan alayım derseniz bu bütçeyle muhtemelen daha yaşlı ve kilometresi daha yüksek bir aracı kabul etmeniz gerekecek. Hyundai Tucson'un bazı GDI motorlarında yağ eksiltme konusuna dikkat etmekte fayda var. Citroen C5 Aircross ise konforuyla öne çıksa da bazı elektronik sorunlarıyla biliniyor. Evet, uzmanların tavsiyelerini ve bu işin kritik noktalarını önünüze serdik. Artık bundan sonrası, yani nihai karar, tamamen sizin kişisel önceliklerinize kalıyor.
Sonuç olarak doğru arabanın anahtarı sizin kişisel beklentilerinizde saklı. Kendinize sormanız gereken soru şu: benim için öncelik ne? Sıfır bir arabanın getirdiği o garanti ve ilk ben kullandım hissi mi, yoksa bir üst segmentin sunduğu o ferahlık, konfor ve prestij mi? Bu soruya vereceğiniz cevap sizi doğru garaja götürecektir. Umarız bu analiz karar verme sürecinizde size yol göstermiştir. Eğer bu tür içerikleri faydalı buluyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki konuda görüşmek üzere, hoşça kalın.